İstanbul Bağcılar'da ters yöne giren sürücü özür dileyeceğine karşı yöndeki sürücülere fırça attı. Ben emniyetçiyim deyip tehditler yağdırdı. Sahte polisin şovu gerçek polislerin müdahalesiyle son buldu.
Oğlum bağırma lan! Bağırma, çocuk arabada, seni aşağı indirip patates ederim seni bak.
Yani duyarsız bir vatandaş.
Bak emniyet mensubuyum. Daha fazla zorlama, al arabanı aşağı, şimdi çekiyorum arabanı bak.
Cama vurdu, bağırıp çağırıp tehdit etti. Sahte emniyetçinin şovu emniyette bitti.
Emniyet mensubu olduğunu iddia ediyor beyefendi. Burada da zorla iki tane aracı geri geri aldı.
Ters yöne giren özür dileyeceğine meydan okuyan bu adam pes dedirtti.
on dakikadır beni bekletiyor burada, çek cezayı.
Ters yönden geliyorlar. O yüzden olabiliyor yol kavgaları.
Burası Bağcılar Barbaros Mahallesi. İddiaya göre bir araç sürücüsü ters yöne girmiş ve karşısına iki araç çıkmıştı. Geri gitmek yerine ortalığı karıştırdı. Bir anda o araç sürücülerine tehditler yağdırmaya başladı.
Arabanı aşağı al. Arabada çocuk var. Abi aşağı alır mısın? Abi geri çıksın bu.
O sürücü mahalle sakinlerinin de ağzını açık bıraktı. Çünkü hem polis olduğunu hem de tartıştığı sürücülere ceza keseceğini söyledi.
Çek arabanı. Çek arabanı, gelecek plakadan da ben sorumlu değilim. Ben plakanı alacağım, sana yapacağım işlemden de sorumlu değilim, tamam mı?
Sahte emniyetçi gözaltına alındı.
Çok ayıp gerçekten. Yani polisleri de kirletiyorlar bu şekilde.